Niye gülüyorsun Barbaros Bey? Oğlak, Boğa, Başak. Sen kendini kendinle uğraşılmaz zannediyorsun ya. Bundan yıllar önceydi. Bermuda şort giyiyordum. Bir gün Boğa burcu dedi ki ya dedi, sen dedi bunu nasıl giyiyorsun dedi. Bundan işte o Bermuda şortların ilk çıktığı yıllar. Şaşırdı yani. Bu Oğlak, Boğa, Başak burcu değişik bir insan. Değişik bir tip, bir kıyafet. Giyeni, hareket, o, o tarz konuşanı gördüğü zaman onlara değişik geliyor. Gelenekçiler bunlar. Anlatacağım gelenekçilik ne demek. Oğlak, Boğa, Başak burcunun kafası nasıl değiştirilir? Sana bunu dünyada hiç kimse söylemez. Hiçbir kitapta yazmaz. Dünyada yani bu. Oğlak, Boğa, Başak burcunun kafası nasıl değiştirilir? Güzellikle mi, zorla mı? Ya ne istiyorsun sen? Onlar kendilerine o kadar inat bir tarafları var ki kendilerine çok güveniyor. Kafalarının değiştirilemeyeceğini zannediyorlar. Ben sana Oğlak, Boğa, Başak burçlarının kafasının nasıl değiştirileceğini anlatacağım. Hiçbir kitapta yazmaz. Sana annen söylemez, baban söylemez. En büyük zaaflarını sana söyleyeceğim. Yani en büyük değil de en büyük ikinci zaaflarını söyleyeceğim. Oğlak, Boğa, Başak burçlarını. Kendilerini. Onları sana nasıl kıstırılır, kıstırılır, nasıl kıstırılır bunlar, bu burçlar, sana onları söyleyeceğim. Hayat, hayatımızı zorlaştıran, bize acı çektiren burçlar bunlar. Bermuda şort. Şöyle bir şey. Sen dedi bunu dedi, nasıl giyiyorsun ya dedi. Dedim ki bak dedim. <laughs> beş sene sonra sen de giyeceksin dedim. dört sene sonra giydi. Hani sen gelenekçiydin? He? Hani sen sabit fikirliydin? Amerika'ya gittin sen hiç? Nereden gideceksin? Amerika'da kimse kimseye bir şey diyemez. Dinini soramazsın Amerika'da. Ne iş yapıyorsun diye soramazsın. Halin nasıl, nasılsın? Hani how, how are you? Fine. Amerika'da elinde fotoğraf makinesiyle, telefonla sağ solu insanların yüzüne tutamazsın.
Polis çağırırlar. Amerika'da bir insanı hiçbir şekilde rahatsız edemezsin. Hiçbir şekilde. Toplum içinde orada burada edemezsin yani. Bakamazsın. Ne bakıyorsun? Polis çağırırlar. Fotoğraf makinesini telefonu yüzüne tutamazsın. Polis çağırırlar. İsterse o tek başına orada göbek atsın. Orada oyunlar oynasın. Rahatsız kesinlikle edemezsin. Türkiye'de öyle değil ki. Türkiye'de herkes herkese karışıyor. Rahatsız ediyorlar. İnsanlar birbirlerini bildiğin rahatsız ediyor. Ve bu nasıl bir gelenek, bir görenek? E moda. Bu, bu Oğlak Boğa Başak Burcu'nun sana zaafını anlatacağım. Bunlar her şeye karşı zaten. Savunmacı burçlar. Saldırı, yani konuşurken eleştirerek konuşuyor. Savunu, e, kendi, kendince bir şeyleri savunuyor. Sana Oğlak Boğa Başak Burcu'nun zaafını anlatacağım. Kafası nasıl değiştirilir? Kendilerini bir şey zannediyorlar ya bunlar. Ben nasıl değiştirdim? Sen olsan Barbaros Bey, Oğlak Boğa Başak Burcu'nun kafasını değiştirir misin? Ben olsam benimle yaşayacak da Oğlak Boğa Başak Burcu'nun ben kafasını değiştirmeyeceğim. Mümkün değil. Değiştir. <laughs> Değiştiririm yani bak. Oğlak Boğa değiştirdim de. Oğlak Boğa Başak Burcu'nu Barbaros Bey nasıl susturacaksın? Sana onu anlatacağım. Bir, maddiyat. Hiçbir şey yapamazsın. Maddiyatta bir Oğlak Boğa Başak Burcu'na hiçbir şey yapamazsın. Kolunu kes, duvara çivile, işkence yap. Oğlak Boğa Başak Burcu'nun derisini yüz. Maddiyatla ilgili hiçbir şey yapamazsın. Canını verir, canını. Mal, mülk. Zaten orası onun, onun kalesi. Burada bir şey yapamazsın. Onu geçtik. Oğlak Boğa Başak Burcu'nun kafasını nasıl değiştireceksin? beş sene önce Bermuda şortu giymiyordun. beş sene sonra giydin. Neden? Bunların en büyük ikinci zaafı toplum. Birlikte yaşamış olduğumuz toplum. En büyük zaafı bunlar. Yani Oğlak Boğa Başak Burcu'nu kıstırmak istiyorsan diyeceksin ki seni Annene söylerim, babana söylerim, halana söylerim, teyzene seni söylerim, seni amcana söylerim, seni komşuya söylerim, seni aşağıdaki markete söylerim bu yaptığını. Senin bu yaptığını bana yaptığını. Evlisin. Oğlak, Boğa, Başak Burcu'yla evlisin. Sana zulmediyor. Sana maddi olarak zulmediyor. Sana psikolojik olarak zulmediyor. Sana laflarıyla zulmediyor. Sana davranışlarıyla zulmediyor. Oğlak, Boğa, Başak Burcu sabit fikirli, bir anlamıyor ki. Anlamıyor. Peki sen onun mutlu olmak istiyorsun. Kafasını değiştirmesini istiyorsun. Nasıl yapacaksın? Durduracaksın. Nasıl durduracaksın? Seni diyeceksin komşulara söylerim. Sana bunu dünyada hiç kimse söylemez. Hadi yap. Hadi yap. Bak yap. Seni de komşulara söylerim. Durdurursun. Ben durdurdum. Bunların bir maddiyat, iki toplum. Aman yani o sabit fikirliliği, kuralcılığı, kendine olan öz, özgüvenli halleri kendi hayatını garantiye almış. Yani maddi olarak evlenmiş çoluk çocuk. Evde kanlı bıçaklı, evde kan gövdeyi götürüyor. Ağızlarından çıkan lafları kulakları duymuyor. Kendi ağzından çıkan lafları kendi kulağı duymuyor. Kesinlikle duymuyor. Ne söylediğini bilmiyor. Kesinlikle ne söylediğini bilmiyor. Oğlak, Boğa, Başak. Oğlak belki. Ne konuştuğunu bilmiyor. Ne söylediğini bilmemek normal mi? İnsanın aklı başında olur. Ne söylediğini bilirsin. Karşındaki insana ne söylediğini bilirsin. Dandan konuşuyor. Ben diyor dürüstüm, ben doğalım. Hadi oradan diyeceksin. Böyle dürüstlük, böyle doğallık olur mu? Her şeyi söyleyeceksin karşındaki insana. Ben çok dürüstüm. Sen kimsin? Sen nesin? Aynaya bak. O zaman ben de konuşayım. Sen de şöylesin, ben, sen de söylesin. Kavga edelim. Karakterli insanlar var. Kavga ettikten sonra bir ilişki yürümez. Karaktersizler. Oğlak, Boğa, Başak. Ben sizin bilmiyorum eşinizle ne kadar kavga ettiğinizi. Eşinizin, eşinizin kadın ya da erkek. Sen onunla kavga ettikçe senin eşinin sana hangi kelimeleri neler söylediğini ben biliyorum. Çünkü kavga ediyorsun, kavganın bir karşılığı var. Sen bir insana bir şey söylersen hani dışarıda bir şey söylemiyorsun. Evde söylüyorsun. Evde kavga ediyorsunuz. Karşılığında bir sürü laf duyuyorsun. Nerede senin karakterin? Alıp pılını pırtını alıp e, gidemezsin ki bir yere. Boşanamıyorsun da Oğlak, Boğa, Başak. Boşanamıyorsun da o lafları yutuyorsun sen. Ben biliyorum. Oğlak, Boğa, Başak. Eşinden karşılık kavga ettin. O lafları yuttun sen. Yuttun. Afiyet olsun. Afiyet şeker olsun. Afiyet bal olsun. Yuttun sen o lafları. Karakterliymiş. Biz doğruyuz diyorlar, dürüstüz diyorlar. Yuttun o lafları sen. Yutmasaydın, ayrılsaydın hadi. Ayrılamıyorlardı. Niye? <laughs> Beni sinir etmeyin. Toplumu saracağım, toplumu organize edeceğim. Ben ne anlatıyorum? Ben yıllardan beri ne anlatıyorum? Sizi değiştiremeyeceğimi mi zannediyorsunuz? Sizin kafanızı değiştireceğim. Bunu kafanı, onu kafanın içerisine sok yani. Ya iyilikle o kafanın içini değiştireceksin ya da zorla. Böyle olmaz çünkü. İnsanları üzemezsin. İnsanları kıramazsın. Ne dediğini bileceksin. İnsanları eleştiremezsin. Hiç kimse hiç kimseyi eleştiremez. Net. Medeni ahlak, medeni, ne dersen de medeni kural. Medeni kural. Kural. İnsani bir kural. İnsani kural. Hiç kimseyi eleştiremezsin. Sen kimsin? Eleştiremezsin. Dilini tutacaksın ya da dilini uzatıp kes. Ne yaparsan yap. Dilini sana tutturacağım ben. Toplumu organize edeceğim. Herkese anlatacağım bunu. Yengeç, akrep, balıklara, ikizler, terazi, kovaya, koç, aslan, yaya. Barbaros Bey, bu koç, yengeç, oğlak, boğa, başak burçlarının kafasını nasıl değiştireceğiz? Diyeceksin ki senin bu yaptıklarını, bana yaptıklarını mahallede herkese söyleyeceğim diyeceksin. Ben yaptım tuttu. Mahallede diyeceksin ki herkese anlat ve söyleyeceksin. Halana söyleyeceksin, teyzene söyleyeceksin, amcana söyleyeceksin, amcanın kızına söyleyeceksin, komşuna söyleyeceksin. Bu diyeceksin bana böyle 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 yapıyor diyeceksin. Durur. Başkasından kendine laf gelsin istemez. Bunların bütün kafası, bütün zihniyeti bu. Topluma karşı nasıl gözüküyor? Saygın, çünkü o kadar yalancı burçlar ki topluma karşı, insanlara karşı saygınlığını ve maskesini kuruyor. Topluma karşı dürüstüm ben. Bir itibarı var kendince. Kendince o da. Kendince topluma karşı bir itibarı var. Boşanmıyor. Güzel bir aile. Biz evli, iyi kötü herkes kavga ediyor. Biz de kavga ediyoruz ama biz de boşanmıyoruz. Biz birbirimizi seviyoruz. Çoluk çocuk böyle bir imaj karşıya. Rol yani. E bütün şeyi o işte o. Güveni o. Yani evliliği gidiyor. Gidecek o evlilik zorla da, hakaret de duysa, aşağılama da duysa, yok karakteri yok ki. Karakterli bir insan der ki sen bana bunu nasıl söylersin der, kapıyı açar kapıyı <laughs> çekip gider. Karakter. İnsan kendisine o kadar lafları söyletir mi? Bana anlatma. Bana orada yazma yani. Ben hepsini biliyorum. Toplumu organize edeceğim. Senin kafayı nasıl değiştireceğim biliyor musun? Yengeci akrebe balığa öğreteceğim. Koç aslan yaya öğreteceğim. İkizler teraziye öğreteceğim. Anlatacağım, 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 anlatacağım. Zaafları toplum. Topluma karşı itibarını, itibarını, görünüş, görüntüsünü kaybetmeyecek.
Eleştir, o yaşamış olduğu yerde ona karşı bir laf, bir söz gelmeyecek. Zaafı bu. Zaafı. Bak zaaf bu. Büyük zaaf hem de. Aman ha. Benim çoluğuma çocuğuma kimse laf etmesin. Bana kimse laf etmesin. Bana kimse laf etmesin. Bana kimse laf etmesin. Bak toplum bir organize edersin. Çoluğu çocuğu akrabaları bir organize edersin. Konuyu komşuyu. Birisi gelir ona bir şey söyler. Ya sen Allah Allah ya der. Ya insan der karısına böyle yapar mı der ya. Ya da insan kocasına bunları bunları söyler mi ya? Sen de biri gelir onu söyler. Ertesi gün birisi daha söyler. Ya senin karın hep şöyle böyle dışarıda senin, senin hakkında şunları bunları söylüyor. Ya işte senin kocan senin hakkında bunları bunları söylüyor. Bize şikayet etti. Böyle böyle şey. Ya, ya yapma işte bunları. Yani bunları asla duymak istemez. En büyük zaafıdır. Durdurursun. Kavga eder. Asla geri, geri adım atma. Asla. Seninle sonuna kadar kavga, kavga edecektir böyle yapma diye. Sen de yapacaksın. Bu yaptıklarını da söyleyeceğim diyeceksin. Hiçbir şey yapma. Hiçbir şey korkma. Ben sana söyleyeyim. Oğlak, Boğa, Başak Burcu. Ben sana söyleyeyim. Ben elli kere kavga etmiş insanım. Çocukluğumdan beri kavga etmiş insanım. yirmi tane insandan, yirmi tane kalabalıktan dayak yemiş insanım. Birebir benimle kavga etmeye çekinirlerdi. Baktım çocukluğumdan itibaren bir sürü kavga ediyoruz. Karate kursuna gittim. Havalarda uçardım yani. Bak söyleyeyim, tekme atardım. Uçan tekme de atardım. Bıçak da atardım. Çalıştım çünkü. Herkesle kavga ediyorsun. O geliyor çatıyor, o geliyor çatıyor. Yakışıklı adamsın. O kızla konuşmayacaksın. O geliyor bunu, bu kızın yanında dolaşmayacaksın. O geliyor bu sokaktan geçmeyeceksin. Lan ne yapayım lan ben? <laughs> Ben de karate kursuna gittim. Bıçak atmasını öğrettim. Hiç kimse bana bire ikiye bir, bire, bire bir, ikiye iki kimse gelip de benimle kavga edemezdi. Kolay mı? Sana şunu söyleyeceğim. Bak bana inan yani. Benim hayatım kavga etmekle geçti. Bak nasıl tekme atılır, nasıl yumruk atılır, nasıl kafa atılır hepsini yaptım. Boşu boşuna burada oturmuyorum ben. Boşu boşuna bu kitapları yazmadım. Bak. Oğlak, Boğa, Başak korkak bir burçtur. Sakın onların öyle konuşuyormuş gibi, cesurmuş gibi bağırmalarına, çağırmalarına bakma. Korkaktır. Ben biliyorum. Sen bir çık bakalım şöyle bir. Bak kuzu olmazsa boğaymış. Oğlakmış. Oğlak işte. Oğlak. Başak. Kesersin, ekmek yaparsın. Boğa. Kesersin, ızgara yaparsın. Keçi. <laughs> Tandırı güzel olur. Kuyu kuyu tandır. Oğlak. Çıkman lazım. Bir çık şöyle. Hayt huyt de bakalım bir. Onların, onların esip yürümelerine, böyle cesurmuş hareketlerine bak. Bana, bana, bana güven yani. Bana inan. Bak. Anlattım sana. Daha neler anlatacağım. Organize olmalıyız. Bunlar toplumu geren burçlar bunlar. Mutsuzluk sebebi bunlar. Mutlu ol, ol, mutlu olmasını bilmiyor. Sevmesini bilmiyor. Sevmesini bilmiyor. Aşık olmasını bilmiyor. Yok ki zaten ne aşık olacak. Sevgi yok. Kıskançlık var. Kıskançlık var. Başkalarının malında, mülk, mülklerinde gözü ve gözü var. Orada gözü orada. Kendinde değil ki. Bir insanın gözü kendinde değilse kendine bak, kendine bakamaz ki. Kendine bakamıyor. Baksa kulağı kepçe, burnu kemerli, dudağı ince, çenesi bilmem nerede böyle, bilmem şurası böyle, saçı bilmem böyle, kafasının buralar böyle, işte şuralar böyle, buralar böyle. Kendine bakamaz. Eleştiri kafası. Ben ne anlatıyorum? Eleştiri kafası. Kendine bakmıyor. Baksa ya kendine. Kendine bakamıyor. E bir de başkasına bakıyor. Tatmin oluyor kendince işte. Ne diyeceksin? Kendince başkasına bakıyor, sen de şöylesin. Senin dudakların ince. Senin omuzun şöyle. Senin parmakların şöyle. Senin yanakların şöyle. Gözün şöyle. Küçük. Neyse. Kendine bak, eleştiri. Baksa kendine eleştirecek. Eleştiri kafası. Kendine bakmıyor, başkasına bakıyor. Egosunu tatmin ediyor. Kendini eleştir, yani kendince egosu işte psikolojik bir, kendini psikolojik olarak kendini mutlu etme çabası. Sadece çaba. Mutlu edemez. Mutlu etmesini bilmeyen sevemez. Sevmesini bilmeyen aşık olamaz. Kompleksli bir karakter. Kompleks, kompleksli. Yapısı bu. Değiştirmemiz lazım. Kesin. Nasıl değiştireceğiz? Toplumu etrafını sararak, ateşle etrafını saracağız. Mecbur kalacak kafayı değiştirmeye. Sana ne yapıyor? Sana ne diyor? Şunu diyor. Sana nasıl davranıyor? Böyle davranıyor. Toplumu saracaksın. Etrafındaki insanları. Bu diyeceksin bana böyle yapıyor. Bu diyeceksin bu böyle insan. Dili bu. Sana bunu dünyada hiç kimse söylemez. Sana bunu bu, bu, bu bana benim sana söylemiş olduğum bu hiçbir kitapta yazmaz. Etrafını ateşle saracaksın. Konu komşu akraba anne baba diyeceksin ki bu bana böyle yapıyor. Yapmaz. Zaten boşanamıyor. Korkak. Boşanım karaktersiz. Boşanamıyor ki. Boşanmışsa itibarı gidecek. Herkes ona daha eleştiriye açık olacak. Boşanmış diyecekler. Kafası orada. Kafası, zaafı, toplum, insanlar ona ne der?
Zaafı. İnsanlar ona ne der? Hastalıklı beyin. Ne derse desinler. Ama orada işte. Boşanamıyor orada. Korkaklığı yüzünden yeni birini bulacak bilmem ne. Bir sürü enerji. Burada hazır şey var. Diğer burçlar olarak bunların etrafını sarmamız lazım. Astroloji bilgisinin büyümesi lazım. Bunları, bu, bunların bu gelenekçi hallerini, bu insanları beğenmeyen, eleştiren hallerini biz onlara söyleyeceğiz. Sen konuşama. O sana eleştirirse sen bir daha eleştireceksin. Sen kimsin? Yapısı o. Kavga edeceksin. Bunlar biz kavga ettikçe bak toplum içerisinde soy, bunlar toplum içerisinde soyutlanmaktansa, izole olmaktansa bunlar mecburen topluma ayak uydurur. Bak mecburen yaparlar. Yeter ki itibarlarını, kendince olan itibarlarını kaybetmesinler. Bir. Boş boş yazıyorsun ya benim YouTube kanalıma. Altına. Facebook'ta orada burada. Bu bir. Ne? <laughs> Oğlak boğa başak. Beynini yürüt biraz. Aklını kullan. Saldırarak bir şey yapamazsın.